Kızımda vitamin eksikliği var, diş dibinde kist var, iştahsızlığı var, bir şey yemiyor. Bir şey yemiyor, bir şey içmiyor demiş. İştahsızlık için. Çentiyan. Çentiyan. Dur bakalım. Gentiana lutea. Çentiana. 661 klinik araştırması var. Çentiana. Çentiana iştahsız olan, zayıf olan, yemeyen, içmeyen, sindirim sistemi, böyle bazıları diyet yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sistem çöküyor. Vücudu, insan vücudu 10 ila 12 litre sindirim salgısı salgılar. 1,5-2 litre tükürük bezesi, tükürük salgılar. Ağzımızın içerisinde 666 tane irili ufaklı tükürük bezesi var. 6 tanesi büyük, diğerleri küçük. Toplu iğne başı kadar, fasulye kadar irili ufaklı. 666. Bunlar ne yapıyor? Tükürük salgılıyor. Bunların her birinin ayrı ayrı özelliği var. Tüketmiş olduğumuz gıdalar bu tükürük sayesinde ne oluyor? Daha ağız içinde sindirim başlıyor tükürük sayesinde. Tükürük sadece basit bir tükürük değil, sıvı değil. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalarda bakteri, virüs, mantar, parazit larvası yani yumurtası, her şey olabilir. Hepsini ne yapıyor? Ağızdaki tükürüğün içindeki doğal antibiyotikler öldürüyor. İnsan ağzının içerisindeki tükürük bezelerinden salgılamış olduğu bu tükürük dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği. Eğer ki tükürük bezeleri antibiyotik özelliğe sahip olmasa ne olur? Yediğiniz içtiğiniz gıdalardaki bütün mikroplar mideye, mideden bağırsağa geçer. Yandın, bittin, gittin, öldün hemen. Hemen ölürsün. Birkaç gün önce yaşayabiliriz. Birkaç gün, o kadar. Bitti gitti. Finish. Ama ne yapıyor? Allah'ın kurduğu muazzam sistem tıkır tıkır çalışıyor. Ama biz kendi elimizle gidiyoruz, kimyasal ilaç yutup kendimizi zehirliyoruz. Yoksa sistem muazzam çalışıyor. İşte çentiyan yemeyen, içmeyen, zayıf, cılız, böyle diyet yapan, özellikle çocuklarda ve mankenler, artistler, sanatçılarda böyle bir hastalık var. Çocuklar anne baba ilgisinden dolayı yemiyor. Onlar için ideal çentiyan kapsülü çayı ve zencefil may.
Yetişkinler için de eğer bağırsaklarında sorun yoksa Centiyan mini seti. Ha, kis var. Kis varsa o zaman Centiyan zerdeçal B seti kullanmak gerekir. Sorun değil. Evet, Centiana Amerikalılar üretmiş mi? Bir de ona bakalım. Centiana üretmezler mi? Üretmişler. Bakalım ne var içinde. Aa. 100 miligram etken madde var. 100 miligram. Başka da bir şey yok. 100 tane kapsül. Aa, ekstrak da değil. O da bitki tozu içermiş, koymuş. Ekstrak değil. Ekstrak koymamış. Uyanık var. Türkiye gibi. Türkiye'de üreticiler gibi yapmış bu. Türkiye'de bazı uyanıklar bitki tozu dolduruyor. Bu da Amerikan şirketi bitki tozu koymuş ekstrak yerine.